Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki teknoloji çok gelişti ve bu yüzden bazı uygulamalardan bir ünlünün şarkısını başka bir ünlü söylüyormuş gibi yapabiliyoruz. Blinkler de bu uygulamayı merak etmiş ve Jennie'nin sesini Simge'nin Aşkın Olayım şarkısında denemişler ve çok güzel bir sonuç almışlar. Şimdi o görüntülere bakalım.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim bilir.
Yani doğruyu söylemek gerekirse şarkı daha da bir güzelleşmiş. Zaten Jennie'nin kötü şarkı söylediği nerede görülmüş? Gerçekten de bu uygulamalar sayesinde merak ettiğimiz çoğu şeyi öğrenebiliyoruz. Ama keşke Jennie bu şarkıyı veya başka bir Türkçe şarkıyı gerçekte kendi sesiyle söyleseydi. Eminim bu etkileşim Türk Blinklerini aşırı mutlu ederdi ve şarkısı bayağı izlenirdi. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.